Hadi. Hoşça kal güzel kızım.
Güle güle.
Semih. Semih şirkete gel, ben yola çıktım.
Karnınız acıkmadı mı? Yusuf?
Ya hiç zahmet etmeyin, sağ olun.
Ne zahmeti. Artık birlikteyiz. Halil, Yusuf'a odalardan birini göstersene.
Aa tabii.
Ha biz Menekşe ile aynı odada yatarız. Madem kalacağız.
Nasıl isterseniz. Ama oda bol. Yani kendi odanızda da rahat rahat kalabilirsiniz.
Benim için fark etmez. Abimi çok özledim. Konuşuruz bol bol.
Canım.
Abi istersen sana evi bir göstereyim. Bak Allah aşkına rahat et. Burası kendi evim gibidir. Hadi. Geç abi.
Menekşe, biz de yiyecek bir şeyler hazırlayalım mı?
Olur.
Menekşe bir gece bu odada kaldı.
Hı.
Daha ben yukarıda yatıyorum.
Hı.
Banyo bu tarafta.
Hı.
Havlular da orada.
Çantalar da pansiyonda kaldı ya.
Aa, üst baş var burada abi, giyersin.
Hı.
Eğer Menekşe de burada yatsın dersen, yani portatif bir yatak var, onu koyarız. Artık sen onunla yatarsın.
Neyse bakarız.
Peki. Yani bir şey istersen lütfen çekinmeden söyle.
Sağ ol. Aa, şu telefon için bir şarj aleti var mıdır?
Bakayım ben abi. Buyur abi.
Sağ ol.
Halil en çok kıymalı patates yemeğini sever. Yaz kışta domatesli pilav olacak mutlaka. Ama sadece domatesten yapacaksın. <laughs> Kırmızı pilav der ona. Ve barbunya pilakiye bayılır.
Halil'e hiç yemek pişirmedim.
E pişirirsin burada.
Ne oldu?
Konuşuyoruz.
Hı hı.
Abim nerede?
Vallahi abin odasına yerleşiyor. Duş falan yapar belki. Ya gördün değil mi? Her şey nasıl da yavaş yavaş düzeliyor. Ne dedim ben sana? Abin de bizimle artık. Diğerleri de yola gelecek. Kurtulacaksın o adamdan. Her şey bundan sonra çok güzel olacak.
İnşallah. <laughs> Şimdi oyalama bizi. Yemek yapıyoruz.
Evet, çık mutfaktan hadi.
Çıkmasa da ayak altında dolaşmasın. Bir kenarda otursun.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Ben size yardımcı olayım burada. Ha?
Hayır, teşekkür ederiz canım. Biz yaparız, bırak.
O zaman sizi seyredeyim.